Songül, Kader haklı. Yani böyle kaçarak nereye kadar gidebiliriz ki?
Bilmiyorum kızım, kaçabildiğimiz yere kadar kaçacağız anasını satayım.
Songül nereye kaçacağız peki? Aklında bir yer var mı?
Yok Cemre, bilmiyorum, plan falan yapmadım işte, kaçıyoruz ne bileyim.
Bence Meksika'ya gidelim. Ya filmlerde öyle yapıyor kaçaklar.
Ay ne Meksika'sı Meral ya? Şuurunu mu kaybettin?
Öyle galiba. Ya ne yapayım, şu anda çok mutluyum.
<laughs> Meksika dedi ya.
Songül, çevirme var. Çevirme var.
Ya Songül ne yapacağız?
Bizi mi arıyorlar acaba?
Ha, Ali kesin fark etti işte. Ha, bittik biz, bittik.
Vallahi şu an bitmedik diyemeyeceğim çünkü yolun sonuna geldik galiba kızlar. Ne yapacağız Songül? Songül.
Hayır kızlar hayır. Hapse girmenize izin vermeyeceğim.
Songül.
Songül! Songül ne yapıyorsun?
Kaçıyoruz.
Songül ne yaptın ya?
Songül.
Kaçıyoruz ya.
Songül niye böyle bir şey yaptın? Songül. Ne yapıyorsun Songül?
Songül? Ya hapse girmenize izin veremem.
Kahretsin ya. Ya nereden çıktı bunlar ya?
Songül peşimizdeler, geliyorlar.
Songül geliyorlar. Bas gaza Songül, bas.
Basıyorum.
Allah kahretsin. Allah kahretsin ya.
Bayağı hızlı geliyor.
Songül hızlandılar. Ne olur hızlı git ne olur. Allah kahretsin. Songül.
Görüyorum Cemre, görüyorum.
Dikkat et, arkamızdalar şu an. Songül bak çok yaklaştılar.
Ya Allah'ın cezası, araba gitmiyor ki.
Songül çok yaklaştılar. Ne olur hızlı git.
Tamam görüyorum.
Dikkat et Miranda, bas.
Gitmiyor ki lanet araba, basıyorum gitmiyor, bu kadar gidiyor.
Songül, Songül dikkat et Songül.
Tamam.
Songül. Ne yapıyoruz biz? Songül dikkat et.
Allah'ın cezası.
Songül resmen.
Songül, Songül araba geliyor. Araba geliyor, dikkat et. Songül, Songül dikkat et. Songül, Songül dikkat et.
Songül. Songül. Songül bir şey yaptı. Songül.